Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yorumda arkadaşım biri benden teybin bass ayarlarını kısıp video atmamı istemişti. Şimdi onu yapacağım. Öncelikle teybin ayarlarını bir kısalım. Bunların hepsi kapalı zaten. Ben equalizer ayarını vokalde tutuyorum. Teybin yükselticisini kapattım. Ayrıyetten bass'ta artı 6'ya kadar çıkıyor. 0'a aldım. Teybimizin sesi şu an 9'da. Bunun da son ayarı göstereyim. 62'ye kadar çıkıyor.
Slow down, grab the wall, wiggle like you tryna make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Black money, let them say amen. I'm just tryna make it clear, boy, right bands. I'm a great man. Whoa, say friend. I play out day night, DJ A man, room full of poppers. Tell 'em give me chopper. Beat it, beat it up, 911, hit the covers. I'm SAGE, who would like to know? 3, 5, 4, 5, large me and you through.
Slow down, grab the wall, wiggle like you tryna make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Gas pedal.
Ayrıca çok sorulan sorulardan bir tanesi teypte kaç amperlik güç kaynağı kullanıyorsunuz demişsiniz. Teypte kullanmış olduğum güç kaynağı 12 volt 12,5 amper. 12,5 amper iki hoparlörde yetiyor ama eğer 4 tane hoparlör takacaksanız ben 20 amper almanızı tavsiye ederim. Çünkü teybin çalışacak olduğu en düşük amper 10 amper. Yani 10 amperden aşağı bir güç kaynağı takarsanız teybinizde fazla ses açtığınız zaman teyp kendini korumaya alır ve kapatır.
Teybin modelini soranlar olmuş. Burada söylüyorum. Pioneer D19 bir dakika
Wiggle like you're tryna make your
1900 UBB. Benim kullanmış olduğum Türkçe dil seçeneği olan bir teyp. Benim gayet hoşuma gidiyor. O Pioneer'ın hoparlörlerin modelinin ne olduğunu tam olarak hatırlamıyorum ama açıklama kısmına linkini bırakacağım. Teybin Türkiye'de bulamazsınız çünkü ben bunu yurt dışından getirtmiştim. Kendisinin hem CD desteği hem MP3, MP4, AUX desteği var. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.